Afyonkarahisar'da yeni açılan at çiftliği tesisi büyük bir ilgiyle karşılandı. Şehirde atlı sporlar ve turizmi desteklemek amacıyla yapılan bu yatırımla ilgili düzenlenen açılış töreninde Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal da bir konuşma yaptı. Başkan Köksal açılışta yaptığı konuşmada tesisin yalnızca atlı sporlar alanında değil, aynı zamanda bölgenin turizm potansiyelini artırmada da önemli bir rol oynayacağını belirtti.
Saygıdeğer hemşerilerim, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, kıymetli protokolümüz. Bugün burada Afyonkarahisar'ımızın hem kültürel mirasına hem de sosyal yaşamına değer katacak bir yerin açılışını gerçekleştiriyoruz. Tomris Hatun Rahvan At Tesisleri yalnızca rahvan atçılığı ile ilgilenenler için bir alan değil, bu toprakların gelenekleriyle buluşup keyifli vakit geçirilebileceği bir sosyal tesis olarak hizmete giriyor. Geçmişte şehrimize kazandırılmaya çalışılan ancak rant kurbanı olan bu alan ne yazık ki yeterince değerlendirilmemiş, amacına ulaşamamıştı. Biz göreve geldikten sonra bu durumu değiştirmek için kollarımızı sıvadık. Vatandaşlarımızın yararına olan her projeyi sürdürmeye, iyileştirmeye de devam edeceğiz. İşte bugün bu tesisimize yeni bir soluk, yeni bir ruh kazandırarak vatandaşlarımızın hem atçılık sporunu daha yakından tanıyacağı hem de sosyal bir ortamda zaman geçirebileceği bir, bir yer haline getirmeye çalıştık.
Kanal beş ekibi tesisi gezerken özel röportajlar gerçekleştirdi ve at biniciliği deneyimini de yakından yaşadı.
Evet sevgili seyirciler, Afyonkarahisar'dayız. Gördüğünüz gibi belediyenin atçılık tesislerinde açılış yapıldı. Ata merakı olanlar lütfen Afyonkarahisar'daki bu tesise gelsin. E, profesyonel eğitmenler eşliğinde bu eğitimlere katılabilir.
Demet Acar, Kara, Karamel isimli atımızla beraber. Bunlar biraz önce de söylediğimiz gibi eğitim alıp bu şekle gelen öğrencilerimiz, kursiyerlerimiz.
Ve e, amacımız insanları atlarla tanıştırmak. Hatta işte gösteri bittikten sonra da insanların ata binmesine yardımcı olacağız, gezdireceğiz isteyenleri.
At sevgisi nasıl bir duygu?
E, ben ilk geldiğimde korkuyordum. Daha sonra atlarla e, temas ve daha yakın davranarak e, atlarla samimiyetimi artırdım. Sonra atlardan bir daha vazgeçemeyeceğimi anladım.
Bir bağ kuruluyor değil mi?
Evet, bağ kuruyorsunuz. Ee, sonra şey oluyor, her gün gelmek istiyorum. Sürekli at sevmek istiyorum. Binmesem bile sevmek istiyorum. Bakımını yapmak, ilgilenmek istiyorum.
Ve e, binince bir daha asla vazgeçemeyeceğimi anladım. At binmek insanların liderlik vasfını geliştiriyor ve kendine güvenini artırıyor. Üstelik çok güzel bir spor. Yani yüzmeden sonra biliyorsunuz ki ikinci gelen e, spordur binicilik. Yani çünkü vücudun tüm kaslarını hemen hemen çalıştırıyor. Böylelikle hem spor yapmış oluyorsunuz hem de bu yaptığınız spor e, size e, külfet gibi gelmiyor da yani istemeyerek yapılan bir durum değil de hem de zaten size çok zevk veren bir şey. Hem vücudunuz istediğiniz forma kavuşuyor hem de e, bundan zevk alıyorsunuz. E, burada kesinlikle hocaların sözünden çıkmamak diyebilirim. Çünkü e, bazen ata yaklaşımlar çok cesurca olabiliyor. Atın arkasına yaklaşmamak gerekiyor. Yandan deve tekmesi atıyor. O yüzden yan tarafına bulunmamak gerekiyor. Ya da mesela at sinirlendiğinde atın ağzına yakın bir yerde olursanız ısırma gibi bir e, şey de olabilir. Bu attan ata değişir. Her atın huyu ve e, şeyi farklı, yaklaşımı farklı ama biz tedbirli yaklaşmalıyız. Önemli olan riski en aza indirmek. Bunun için de hocalarımızın eşliğinde, onların gözetiminde binmek, onların sözünü e, sözünden çıkmamak iyi olur.
Ben Sefa Çengelci, yirmi sekiz yaşındayım. Elazığ Fırat Üniversitesi Atçılık ve Antrenörlük Bölümü mezunuyum. sekiz yaşından beri atlarla iletişim halindeyim. Ee, yaklaşık yirmi yıldır bu işi profesyonel olarak yapmaya çalışıyorum. Afyon, e, Tomris Hatun Binicilik Çiftliği'nin de antrenörüyüm aynı zamanda.
At sevgisi, ata binmek son günlerde moda oldu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Türk'ün uçmak için e, zamanında iki tane kanadı vardı. Bunlardan birisi at, birisi oktu. E, biz ikisini de şu anda hakkıyla icra ettiğimizi düşünenlerdeniz. At ve ok Türk'ün vazgeçilmez iki kanadıdır. Türkler yeniden uçmak istiyorsa at ve okla tanışmaları gerek.
Son yıllar televizyon dizileri, televizyon filmleri Osmanlı e, ecdadının canlandırılması etken mi bu konuda?
Tabii ki, tabii ki. Buradaki e, sebeplerden birisi de şu, artık halk e, ya da halkımız tarihini merak ediyor. Ve bu tarihi merakın e, akabinde bizi yine tarihle buluşturan atlarla ve oklarla iletişim halindeyiz.
Size oradan bir teklif gelse değerlendirir misiniz severek?
Ee, uzun yıllar e, Diriliş özellikle, Diriliş'in birinci ve ikinci sezon e, dizi oyuncularındanım, üçüncü ve dördüncü sezonunda dizi eğitmenlerindenim. Oradaki at binen, ok atan insanların eğitimlerini biz veriyorduk.
Maşallah. Bu sektör gençliğe örnek oluyor değil mi?
Tabii ki gelecek nesillere e, doğru bir şekilde yetiştirebilirsek e, bizim, biz, bizlerin daha doğrusu aşamayacağı yol yok diyebilirim.